Sevgili arkadaşlar, şimdi sizinle KİNG yayınlarını çözmeye başlayacağım. Aşağıdaki de hangi sonucu yanlış demiş. 7 artı 5 ne yapar? 12. Doğru mu? Doğru. Şöyle yapalım. 7 artı 5 12 mi? Evet, doğru. 3'ten 8 çıktı, eksi 5. Doğru mu? Doğru. Çünkü 3. 8'den 3 çıktı. Ne olur? 5 olur. Ama ters olduğu için eksi olacak. Eksi 2 artı 6 eksi 4 mi? Yanlış. Çünkü bunu şöyle yazabiliyoruz. Şu işaretlediğimiz şöyle yazabiliriz. 6 eksi 2 eşit 4 olur. Böyle 6 eksi 2 yazdığımız için cevap eksi 4 değil 4 oluyor. Eksi 9 eksi 4 de eksi görmeyiz. Normal topla 13. Erkeğin başında eksi olduğu için eksiyle şey yap. Yani şöyle yazabiliriz şunu. Eksi parantezinde 9 artı 4 eşit eksi 13. Böyle yazabiliriz. Bu zaten normal çıkarma bildiğimiz. Şimdi aşağıya iniyoruz. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki işlem hangisi sonucu diğerine farklı diyor. Eksi 1 artı 2 eksi 3. Bakacağız şimdi. Şunu yapacağız. Şimdi şunu şöyle yazalım. 2 eksi 1 eksi 3 diye yazalım. 2'den şurası 1, 2'den 1, 1 çıktı 1. 1'den 3 çıktı eksi 2. 5'ten 4 çıktı 1. 1'den eksi 3 çıktı eksi 2. Bu da doğru. Şuna 2 tane demiş. O zaman eksi 2 olmayanı bulacağız. Şimdi 6'dan 9 çıktı. Eksi 3. 8'den eksi 7 çıktı. 1. 8'den 7 çıktı. 1. Şimdi eksi 3 artı 1 eksi 2. Şimdi şunu şöyle yazalım. 8'den eksi 4 8 eksi 4 eksi 1 eksi 5 diye yazalım. <coughs> 8'den 4 çıktı. 4. 4'ten 1 çıktı. 3. 3'ten 5 çıktı. Eksi 2. 6 2 eksi 3 eksi 9. Ha, bir de artı 4 varmış. Şu artı 4. Şu da 6 artı 2 artı 4 eksi 3 eksi 9 yazacağız. 8 12 9 0. O zaman en farklısı bu oldu.
Aşağıdaki işlemin hangisinin sonucu en küçüktür diye soruyor. 3'ten eksi 5 çıktı. 3'ten eksi 5 topluyor. 3 eksi 5 topluyor. Yani 3'ten 5 çıkaracağız. Bu da eksi 2 yapar. Eksi 2'den eksi 4 çıkar diyor. Yani eksi, pardon, eksi 2 eksi 4 diyor. Eksi 2'den 4 çıkar diyor. Yani eksi 2'den 4 çıkar diyor. Eksi 6 yapar. Eksi 9 artı 7 diyor. Eksi 2. Eksi 2 artı şurası şöyle yapıyor. Eksi 9 artı 7 artı 4 oluyor. Eksi 2 2 yapar. Ondan sonra burası da şunu diyor. 8 eksi 5 eksi 3 diyor. 0. Ondan sonra 3 eksi 4 artı 5 artı 6 diyor. 1 11. Tabii şurası artı olacak. Şurası eksi olacak. Burası da 10 yapar. Bir de ne demiş? En küçük sonucu demiş. En küçük sonucu dediği için eksi 6 olan şunu işaretliyoruz. Şimdi açık hangi sonucu en büyüktür diyor. Sefer en büyük soruyor. <coughs> 15 eksi 8 artı 3 diyor. 10 yapar burası. Pardon 10 değil. Yanlış yazdım. Hı, yok doğru, tamam 10 olmuş. 10 artı 7 eksi 4 13 yapar. Eksi 6 artı 9 artı 2 5 yapar. 8 eksi 7 eksi 4 burası da eksi de geliyor. 3 yapar. Yanlış hesapladım. 4, evet, 3 yapıyor. 7'den 3 çıktı 4. 3'ten 7 çıktı. Eksi 4. O, başında da eksi olduğu için artı 4 yapar. Bu da 8 yapar. En büyük sonuç en büyüğü de 13 yapar. En küçük deseydi eksi 3 yazacaktık. <coughs> Yukarıdaki işlemin hangi sonucu birbirine eşittir diye soruyor. <coughs> Hemen bakalım. Eksi 2 şurası 12.
Şu şeysi artı 12. Eksi 2. Eksi 12 artı 6 oldu. Eksi 6 eksi 8 oldu. 4'ten şey çıkaracağız. Eksi 8'i çıkaracağız. Yani 9, 12 yapar, artı 12 yapar. 4 artı 8 eşit 12 yapıyor. 22.